Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle A1 seviyesinden B2 seviyesine kadar olan bir dinleme çalışması yapacağız. Konumuz sınavlar için tavsiyeler. Ama bu sadece sıradan bir dinleme olmayacak. Aynı zamanda sınavlara nasıl daha verimli bir şekilde hazırlanabileceğinizi de öğrenmiş olacaksınız. Videoda konuşmayı bölümler halinde dinleyeceğiz. Her bölümde ekranda bazı boşluklar olacak. Sizler bu boşlukları dinlerken doldurmaya çalışacaksınız. Bazı boşluklar uzun olacak, bazıları kelime kelime şeklinde de olabilir. Bu çalışma sayesinde dinleme beceriniz gelişmiş olacak. Aynı zamanda sınavlarda başarılı olmanıza yardımcı olacak gerçek ipuçlarını öğrenmiş olacaksınız. Hadi bakalım, gerçekten B2 seviyesinde misin? Öğrenelim. If you are ready, let's get started. Öncelikle dinliyoruz, boşlukları tamamlıyoruz. Daha sonra ise cevapları detaylı bir şekilde açıklayacağım. Dinleyelim.
Morning, everyone. Quiet, please. Right, okay. So today I'm going to give you some advice to help you prepare for the exams next week. So make some notes as I'm talking, please. Everybody ready?
To help you prepare for exams next week. Boşluğa bu gelecek. To help you prepare for exams next week. Peki bu cümle ne anlama geliyor? To help birine yardımcı olmak anlamına gelir. Prepare for ise önemli bir kalıptır. Günlük hayatta çok sık karşımıza çıkar. Bir şeye hazırlanmak anlamına gelir. Bir şeye hazırlandığımız zaman prepare for kalıbını kullanırız. The exams next week ise gelecek haftaki sınavlar demek. Şimdi ikinci partı dinleyelim.
Now, while you're studying, eat food that gives you energy. Don't be tempted to eat sweets or drink cola. Now, sugar won't help you study, but fruit and cereals will. Apples, actually, are especially good.
Don't be tempted to. Don't be tempted to. Be tempted to cazip gelmek anlamına gelir. Don't be ise burada olumsuzluk katmış. Don't be tempted to kendini kaptırma demek. Sıradaki dinleme parçamız iki bölümden oluşuyor. Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Find a comfortable place with plenty of light when you study, but not too comfortable or you'll fall asleep. <laughs>
İlk boşluğa plenty of light gelecek. İkinci boşluğa ise you'll fall asleep. You'll fall asleep. Plenty of bir şeyin bol miktarda çok olduğu anlamına gelir. Light ışık demek. Plenty of light bol miktarda ışık, çok ışık. Fall asleep kalıbı çok önemli bir kalıp. Fall asleep uyuyakalmak demek. You will fall asleep uyuyakalacaksın. Yani will eki gelecek zaman anlamı katmış. You'll fall asleep. Uyuyakalacaksın. Evet, sıradaki parçaya bakalım.
Try and keep a positive mind. It is easier to study when you are positive and relaxed. Now, if you start feeling anxious, have a little break. Go out for a stroll around the block.
İlk boşluğa keep a positive mind gelecek. İkinci boşluğa ise have a little break. Have a little break. Peki bunlar ne demek? Daha önce duyduk mu? A positive mind, olumlu bir zihin, pozitif düşünce demek. Keep sürdürmek, keep a positive mind, olumlu bir düşünceyi sürdür anlamına gelir. Diğer cümleye baktığımızda a little break. Break mola demek. A little biraz. A little break biraz mola. Have ise buradaki fiilimiz yapmak demek. Yani biraz mola vermek, biraz mola yapmak. Have a little break. Mesela bir işten çok yoruldun. I'll have a little break diyebilirsin. Biraz mola vereceğim.
Don't try to learn everything. There isn't time. Just choose the important things, the things that will get you the most points in an exam. Now, if you aren't sure about this, ask me.
That will get you the most points in an exam. That will get you the most points in an exam. Point, puan demek. The most points, en çok puan. Will get you, sana kazandıracak. Exam, sınav demekti. In an exam, sınavda. That will get you the most points in an exam. Buradaki that, olan demek, important things'i niteliyor.
First, learn the main ideas and don't worry too much about the details. If you have time, you can come back later and read the details.
Boşluğa you can come back later gelecek. You can come back later. Come back, return anlamına gelir. Yani geri dönmek, geri gelmek. Can ise bilmek anlamına gelir. Yani yapabilirsin, izin var. Later, sonra demek. You can come back later, yani daha sonra geri dönüp detayları okuyabilirsin anlamına geliyor.
Make notes of these key points and read them. Then cover them up and try to remember all the points. Now, it might be boring, but repetition helps you to remember.
Cover them up and try to remember all the points. Cover them up and try to remember all the points. Cover up bir şeyin üzerine kapatmak, gizlemek anlamına gelir. Try fiili denemek demek. Remember to try bir şeyi hatırlamaya çalışmak anlamına gelir. Buradaki remember hatırlamak demek. All the points tüm maddeler.
Use past exam papers to study. They will help you understand what kind of questions come up. There are plenty of past exam papers in the library. You can photocopy them and take them home.
Birinci boşluğa what kind of questions come up? What kind of questions come up? You can photocopy them and take them home. Bir şeyin ne türde olduğunu sormak için what kind of ifadesini kullanırız. Ne türde? What kind of questions? Ne tür sorular? Come up, ortaya çıkmak. Yani ne tür soruların çıktığını sormak için what kind of questions come up ifadesini kullanabiliriz. You can yapabilirsin demekti. Bir önceki cümlede görmüştük. Can ebilmek anlamına gelir. Fotokopi çekmek, fotokopi yapmak, photocopy. Them onları demek. You can photocopy them, onları fotokopi çektirebilirsin. And take them home ve eve götürebilirsin.
Take regular breaks while you're studying. A 5-minute break every half hour is usually enough. Get some fresh air and stretch your arms and legs. Drink a glass of water too. It's important to keep hydrated.
İlk boşluğa stretch your arms and legs. İkinci boşluğa ise keep hydrated gelecek. Stretch your arms and legs, kollarınızı ve bacaklarınızı esnetin demek. Hydrated su ihtiyacını karşılamak anlamına gelir. Keep ise sürdürmek demek. Keep hydrated su ihtiyacını karşılamayı sürdürün demek.
And last but not least, good luck! <laughs> I'm sure you'll all do your best.
Last but not least. Last but not least. Yani burada kısacası önemsiz değil anlamına geliyor. Önemli son ama önemsiz değil demek. Evet, umarım video faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.